Türkmen kültürünü en iyi şekilde yansıtan adetlerden biri düğün geleneğidir. Düğünle ilgili adetler Türkmen halkının yapısını, karakterini ve özelliklerini daha iyi anlamamızı sağlıyor. Düğün Türkmenler için bolluk, bereket ve gelişme anlamına geliyor. Bir Türkmen düğününü izleyerek Türkmenler hakkında çok şeyler öğrenmek mümkün. Öyleyse gelin bir Türkmen düğününü birlikte izleyelim.
Orta Asya'daki Türkmenlerin en renkli geleneklerinden biri düğün geleneği. Yüzyıllardan beri sürdürülen Türkmen düğün geleneği çok az bir değişikliğe uğramış. Bunda Türkmenlerin geleneklerine sıkı sıkıya bağlı olmasının payı büyük. Genelde üç gün süren Türkmen düğünleri çok renkli geçer. Bir köyde düğün olacağı zaman köyün büyükleri düğün hazırlıklarını görüşmek için bir araya gelirler. Türkmenler böyle toplantılara geňeş diyorlar. Geňeşte düğünle ilgili görev dağılımı yapılır ve herkese bir görev verilir. Kimin ne yapacağı kararlaştırılınca herkes işe koyulur. İlk iş pazara gidip düğün için alışveriş yapmaktır.
Bizler toýuň taýýarlygy barada gürrüň bersek, ýagşy gep, bizler barýarys, okala toýy ykdam etýäris. Toýy ykdam edip mundan bazar barýarys, maksat mana bu serpaý diýip, don diýip, muňa kala diýip alynýar bolýar. Ondan soň basany muny getirip diýseň mana şu kumlara tawziýe etýär. Ondan soň mana şu ata enesinden doga almaly bolýar. Mana bu kelin alyp gidinçä. Farz etdim ondan doga almaly, ondan soň alyp gitmeli, o ýere alyp barmaly, toý jaýa, asyl jaýa. Ondan ana şun ýanak gepleri bar da bu toýuň. Birinji ýagyny ana almaly bolýar. Maksat hem mal almaly bolýar. Mundan soň kumlar jem bolup ana şoňa doga tekbir edip, hemme zadyny alyp, soň toý etmeli bolýar. Muňa deslap etmeli bolýar. Galyň bolsa bu saat kana tört san moýsepit bir zada paýsal etýär, ana bir ine süýt diýip ana mana köp ýa az ana şoňa kanaat berişmeli bolýar. Onýan bir belli tasri galyň ýok. Ortaça galyň ana bir bäşlek, törtlek ana şul ortada galyň bermeli bolýar. Damat tarapynda da mana soň bular amadalyk alýar ana o ýerden bu ýerden şu jemläp mana mana maksat şul gurata ýetýär ki mana adam mal kisem diýär, sizden barýar, oňa barýar. Maksat ana şunu tekede etip alyp gitýär da adamny. Şunu gelýär ana soň kumlar bolup gelmeli o ýerden motor motor bar, motor, motorsikli bar, motorsikl gelip adamny alyp gitmeli bolýar. Ondan soň böre kelini alyp bardylar, soň ana muňa diýseň başga tertibat etýärler. Muňa mal soýup, akşam gök börü diýip, muňa birader göreş diýip, kumlar jemläp ana burada gije saat seýil satirsini etýärler.
Ondan sonra ana iyizini çağırıyorlar. Doğanını, kumunu, enesini, ondan sonra hem kumu hışını çağırıyor da son bir neçe gün öten soň. Bulara şöyle bir serpaylap, izzetlap cenneti koyuveriyorlar. Ondan sonra ana barıp gelivermeli oluyor, kum oluyor da ana soň. Oğul hem kum, ondan soň bir yakın oluyor. Bu barada Said indi bizlere bolsa aman şu tylla rawaç bolan, şu tylla hasabana şunu hani şunu gyz berjeň, şu öýüni abat edip özleri alsa, onu edibilmiyor da, şunu ata enesi götürüyor. Hani burada bu saat bir gram tylla ýigrimi bäş ýüz, ýigrimi dört ýüz. Ama hiç bolmasa bir elli, elli gram, ýüz gram tylla alıyor şol gyz, gitjek gyz, garyp bolsun ýa baý bolsun. Ondan bunun özi iki ýarym lek bolýar. Ondan başga adam şu öýüň içine gerek bolýar. Edilýän zatlar muňa etýärler, haly diýip, düşek diýip, bir, bir güzeranda ki näme gerek bolsa şony mewjud etýär şoňa. O telewizyon, ýahçalu, maksat kalaşoýu, hemme zat alyp bermeli bolýar o gyza. Sen oňa ata enesine galasa ýa bir elli müň galar, ýa süýt pul ýa galmaýar. Şon ýan bolýar. Obada bolsa bolsa, mana munýan maýda oglan gaýry gelýär. Şäherde bolsa bolsa, oňa bir aýdylan neper bary bilýär. Başga onýan näme däl. Bu sizi biziň nämemiz ýagşyrak bolýar. Hemme maýda ketde gelýär da böyle.
Türkmen düğünlerinin vazgeçilmezlerinden biri etli pilavdan oluşan düğün yemeğidir. Düğün yemeği ile ilgili hazırlıklara bir gün öncesinden başlanır. Örneğin soğan, havuç ve et gibi malzemeler bir gün önceden doğranır ve kazana atılacak şekilde hazır hale getirilir. Yemekler sabahın erken saatlerinden itibaren büyük kazanlarda pişirilir. Etli yemeklerin yaygın olduğu Türkmen mutfağında düğün için bir büyükbaş hayvanın yanı sıra dört beş adet koyun kesilir. Türkmen pilavıyla etli çorba düğün yemeklerinin başlıca menüsüdür.
Toyun palavı olsa ozal bile diýseň ýag taýlanýar. Ýag taýlanýar, soň ýag gyzan pilasynda diýseň piyaz dograp piyaz taýlıyorlar, göş taýlıyorlar. İkisini bile. İkisini bile taýlıyorlar. Soň bolsa mana muny awrogan edip gaýnadyp göş bişen pilasynda, çalarak bişen pilasynda. Soň kaşir taýlıyorlar, miz taýlıyorlar. Ama bunu avrogan diyorlar. Soň bolsa mana bir sellem diýseň birinji ezip goýuyorlar suwa. Suwa ezip goýuyorlar, soň birinji üstünden taýlap diýseň ana soň aslına ot ýakyp diýseň demläp goýuyorlar, suwuny aldyryp. Yani bir yarım saat. Yarım saatten soň bolsa mana üstüne açıp diýseň ana soň bir agdaryp diýseň süt beribermeli bolýar, teýýar nan bolýar. Kelin alma bolsa mana bizler ozal bolsa kejebe bardy. Kejebe bile alıyordular, altın kabak diýip diýseň ana o pileler neme bardy, altın kabak goýuyordular, baryp kelin elten soň. Tamını asıp diýseň bunu bir meydanda asıyordular altın kabağı. Tüpeň bile uruyordular. Ana öt diýseň mergenler diýseň onu şo ýakam urup diýseň bargasyny alıyordu.
Ana olar serpay yapıyordular mergenlere. İnam veriyordular. Hoş. Yolda diysen ana keceba diysen alıp gidiyordular, kuşak tutuyorlar. Yolda sere kaytarıp, yol kaytarıp diysen, kuşak tut diysen, bar nerede bargı ve alıp diysen, ana şu tomaşa et diysen, kulak çozdu, taylıyordular, ana şu rakam edip barıyorduk. Şimdi şiple olsa diysen motor bile varmalı oluyor. Motor bile varmalı oluyor, motor varıyor, ana şiple oğlak, güreş, ana bu zatlar diysen, hemmesi sazanda, hemmesi var hünermentlerin, hemmesi şunun bile toy ediyoruz, hünermentler bile. Güreşem tutturuyoruz, hoş, oğlan veriyoruz. Oğlan çapıyorlar ve her haysi inamını alıyor. Yani bir saat iki beceden ta dört bece, beş beceden oğlak veriyorlar. iki saat, üç saat oğlak veriyorlar. Güreş dediğin ana saat yediden bolsa ta on iki, on birden bir beceden desen güreş veriyorlar. Palvanlar desen güreş tutuyor. Bargısını alıyor her haysi desen inamını. Tabak koymak bolsa ama indi ulu palvan, küçük palvan deyip desen tabak koyuyor. Her kim zorrak bolsa bolsa varıp desen tabağı götürüyor, alıyor, son onun yanında desen bir adam hem dival tapılıyor. Aytıyor men şunu bile tutacak, zor sıynaşacak deyip desen. Ha, o zor, zor sıynaş bir desen yıkılıyor, yıkıyor, bargısını alıyor. Hem hem şu rakam tabak koyulmalı.
Türkmen düğünlerinde en büyük görev çaycıya düşmektedir. Çay, Türkmen düğünlerinin vazgeçilmez içeceğidir. Çaycı, konuklara durmadan çay servisi yapmakla mükelleftir. Türkmenler, gök çay dedikleri yeşil çay içerler.
Hayır, mana semavarı ozal kaynatıyor. Çay demliyor. Toyçular mana geliyor, toy adam alacaklar, kudalar geliyor. Mana şagirtlerimiz var. Men çay demlep veriyorum biradercan. Çay intikal veriyor. Onlar çay kumlara hem kumlara, kudalara çay süzüp veriyor.
Çay nerede değerleniyor?
Çay bana ozal bolsa gök çay taşlap, demlep azıcık koyuyorlar, çay çıkıyor. Son kumlara şagirtler alıp gidip çay veriyor merdimlere, kumların hemmecigine, kudalara. Hani bir çay değilse, bir yağ su değilse, piyala değilse yuvup ardıp hizmetine, ana şu semavarçı, ana şunun hizmetine toyvalanın. Ya bütün ana şu toyda çağırsalar, ben geliyorum ana şu çayını kaynatıp veriyoruz biradercan, ana şu kumun hizmetkarı bizler. Bu semavarda kanca ki yüz, beş yüz, bir bin adam bolsa şu kaynatıp oturuyorsa çöp taşlap çöpünü alıp gelip veriyoruz. Bana şagirtler bana piyalalarını yuvup veriyor, şagirtler ertip çay verip geliveriyor da başka su, yani su diyene su, çay diyene çay, kara çay, gök çay kaysını halasa bizler çay demlep veriyoruz. Köpüre gök çay. Hava. Başka şundan başka bizler toy halas bolandan soň her kim özü kâri vazife garipçiliğine gidiyor. Başka Hawa.
Türkmen düğünlerinde kadınlarla erkekler bir arada bulunmaz, ayrı ayrı otururlar. Düğünde önce erkeklere yemek verilir. Erkeklerin sofradan kalkmasından sonra kadınlara yemek verilir. Yemek ziyafetinin tamamlanmasından sonra düğün alayı gelini alarak damadın evine doğru yola çıkar. Ancak düğün alayı önce kent merkezinde şehir turu atar. Düğün alayının damadın evine ulaşmasından sonra burada da akşam için yemek hazırlığı başlar. Damat evinde de etli pilav ve çorbadan oluşan benzer yemekler hazırlanır. Damadın evindeki gece şölenine Türkmenler yağlık çakılık veya gökbörü diyorlar.
Endi mana bilen şu akşam bizlerin yağ çakılığımız. Şundan mana piyaz doğruyoruz. Göğsü göğsü doğradık. Ol yağı dağlar, onun yedimiz göğüs taylar, göğsün yedin yağ kurulan sonra piyaz taylar. Piyazın yedimiz kaşir taylar. Bunlar yağ koşup karıp karıp pişenden sonra miyiz, miyiz taylar. Ondan sonra pişirip kaynatıp koyarız bunları. O akşamda da gök börem diyor. Yağ çakılığım diyor. Kadın kadı yağ, yağlık çakılık deyiliyordu. Şimdi gök börü deyiliyor. Bana kelin gelen akşam bugün akşam olsa. Şimdi kelin geldi de şu yere. Bir kadın şu yerde kum köprek bolsa hemme bakışı veriyor. Bu kumu bağlı. Eğer kum azrak bolsa bolsa ondan beş neferden ta on nefere içinde mana şuraya hemen bakışı oturuyor şu görün oturun. Görün. Mana birisi piyaz doğruyor, birisi kaşir doğruyor, birisi goşt doğruyor, birisi ot yakıyor, birisi su getiriyor. Birisi bir aşpeli gitmez bir kepkiri bulap oturuyor. Birisi kazan yuvuyor. Bir toyunda oğlum şu kumu bağlı. Ta on beş sir kabilden elli sire çelip pişiyor. O, mana şu akşam on sir kabil birinci pişer. on sir kabil.
Ne adam yetiyor bu?
Bunu da yeter bir üç yüz nefere bolar. yetmiş iki kilo birinç boluyor. Akşam olsa hani aydın saz ediliyor uvalı. Onun yanında görüş boluyor. O görüş boluyor. Ama başka şu görüş bilen aydın saz boluyor, başka o aşık başık o zatları yok bilen. Ola yetip gitti. Yaşların arasında ondan şu toy etken adamın nemesi, bunun altın kabuk diye bir vakit atılıyor te. Hoş bana selle tutup selledilen bökülüyor te. Bana tayha depmeli, bana bırakım hayatın üstünde tayhan koyup tayhada depiliyor te. O gurunglu kalktı şipillen. Ova.
Türkmen düğünlerinde gelinin geldiği gece damat evinde büyük eğlenceler düzenlenir. Standart eğlence, müzik ve güreş müsabakasından ibarettir. Mahalli sanatçılar konukları eğlendirmek için en güzel şarkılarını seslendirirken pehlivanlar er meydanına çıkar. Türkmen düğünlerinde oğlak adı verilen at yarışı veya güreş gibi spor müsabakaları düzenlemek yüzyıllardan beri süren bir gelenektir.
Resmi rowaçlarymyz ana toýlarymyz var. Toýlarda merdimlere gelsin aýtýarys. Ketde düşek ýazýarys. Onu döwredip merdimleri oturduyoruz. Merdimler çağırıyoruz, geliyor ana. Muňa <clears throat> akşam görüş etýär, gündüzem görüş etýär. Soň ana oglanlara gelýär. Oglanlara ýaňdan molladan bir <clears throat> gatlama berip, saçak berip, nan berip, bulardan ýalyk berip doga alýar. Tabak goýýar, akşam görüş tutýarlar. Ýaşlenji, äkilenji, owal düýüm, süýüm diýip tane. Şimdi yani enanatlarımız var, şükür kadym Türkmenin enanatlarını bizler yetiremez yok elhamdülillah. Babalar babalarımızdan, baba kalanımızdan kalan kaydalarımız bu enanatlarımız. Siz bizlere şükür. Şimdi bizler yazıp alamız yok. Ha şükür da mana yaşlarım geliyor. Bizlerim varıyor, hemmeleşip oturuyor. Şöyle hemmesi biliyor yani görüş edip hemmelerimiz ana doğa edip yani moysepi du yaş küçük hemmelerimiz bile mana şu günkü yani resim revaçlarımız bile kaydalarımız koyamız yok. Türkmenin adı ne motorun alından mı? Ha motorun alından deyip tutup bir kaydalarımız var ha. Şonu oğlanlar alından neme tutuyor, ondan soň motorda kadımlı bir zat veriyor. Kece var mana kecevani kaytaral deyip. Hani onun resim revaçlarımız var ha. Ha şunu yani bir zat zığıyorlar, gödekler şonu alıyor, maksat bir bir soň alan soň gepleniyor, alınca bir birine ana maksat bir tomaşa da Ha bar oğlum at bakanlar at bakıp oğlak edip ondan soň oğlak çapıp ot neme edip etýärler. Hemmesi bar hemme kaydalarımız, ananatlarımız. Ha şükür oğlumuz mana toy tomaşa bolsa gelýär, gitýär, gatnaşýar. Haytlamyzda bir-birimize barýar, gelýär, gatnaşýar. Bir-birimize şükür öňkü kaydalarymyz hiç ýeten ýok.
Erkekler kendi aralarında eğlenirken kadınlar da gelini hazırlamakla meşguldür.
Çemen baglar, Ýaman gözden dilden goran, Päk niýetli alys daňdan hoş galan gyzlyk
Arkadaşları geline el işlemeli rengarenk giysiler giydirirken gelin baba evinden ayrılacağı için son derece üzgündür veya öyle görünmek zorundadır.
Aglama gyz, aglama, toýuň bolar jorajan, Bosagasy altyndan öýüň bolar jorajan, Bosagasy altyndan öýüň bolar jorajan, Jorajana jorajan, toýuň bolar jorajan, Jorajana jorajan, bagtyň bolar jorajan.
Gumda ulan kişneýär, at bolsam diýip jorajan, çykarylan gyz aglaýar, ýat boldum diýip jorajan, çykarylan gyz aglaýar, ýat boldum diýip jorajan. Jorajana jorajan, toýuň bolar jorajan, jorajana jorajan, bagtyň bolar.
Gelin damadın evine geldiğinde kaynanası tarafından çeşitli hediyelerle karşılanır. Kaynana, evim artık senindir diyerek gelini evin baş köşesine oturtur. Sonra kaynana geleneklere uygun olarak gelinin elini yağ ve una batırırken ona çeşitli nasihatlerde bulunur. Bu gelenek, un gibi beyaz ve temiz olan gelin, yağ gibi aileye karışsın, aileyle bütünleşsin dileğini taşır.
Hay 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 ölüm, toydur bugün yar yar, toya gelen yengeler ölü haydar yar yar, toya gelen yengeler ölü haydar yar yar. İki sandık deň durup toy beredi hay ölüm, iki guda deň durup toy beredi hay ölüm, iki guda deň durup toy beredi hay ölüm.
Bol. Gaýnyňa, gaýynataňa, ýan ýoldaşyňa wepaly bol. Aşyňy içen derlesin, döwlet saňa ornasyn. Oram-oram ogully bol, Hudaýjan, eziz Allajan, saglyk bilen, agzybirlik bilen, Hudaýjan, obama, ilime rakyp gelin bol, gelinjan.
Son olarak önce gelinin başındaki örtüler çıkarılır ve guppa denilen başlığı alınıp ona gelin başlığı giydirilir. Bu, genç kızın artık tamamen gelin olduğu anlamına gelir.
Hay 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 ölüm, toydur bugün yar yar, toya gelen yengeler ölü haydar yar yar, toya gelen yengeler ölü haydar yar yar.
Geleneksel Türkmen düğünlerinde kıza çeyiz olarak aköy denilen çadırdan yapılmış bir ev de verilirdi. Türkmenlerin göçebe olarak yaşadığı dönemden kalan bu gelenek artık uygulanmıyor.
Bu ağ diýende bolsa ağ şul Türkmen awal toy bolýar şo pilla toýda berýärler muny. Awal toýundan şu iki ogul bilen gyz dirçiligini başlanda bir neme tarapdan uý berilýär. Şol oňa bize ağ uý diýerler. O pilla ýokarysyna ak lete tikilýär, ýagşy ýagşy närseler içinden asylýar, torbasy bolýar, çuwaly bolýar. Hoş, şunu şu tarapdan bizlere däp destur bolup galan türkmenlere awaldan şul uý berilýär. Şol toýam bolýar, şol ağ uýam gurulýar. Şoňa gelip giýer. Soň bolsa Köp wagtlar ötüberýär, içinde gazan çanak bolýar, içinde ot ýakylýar, soň bolsa gara öý bolýar. Soň gara öý bolanda bolsa bul soň her taraba äkidibermäne türkmençilikde mana çöle çykybermäne ýa goýnuň üstüne barmana ýa ýene bir ýurtdan bir ýurda baranda eltip muny bölek-bölek bolýar, alty ýedi bölek bolýar. Bir bölek işigi bolýar, dört bölek tärimi bolýar. Hoş, iki bölegem ugy bolýar. Soň muny şuny ýaly edip jemläp alyp bir ýa bir düýä, ýa bir araba ýükläp her ýere eltip tikmek üçin şu türkmen halkyň nimesi soň ana gara öý diýerler. Soň ana eltip her ýere tikse bulara öý bolýar. Nirde gurasa şu jaý bolýar. Şonuň üçin türkmeniň öýi hälem bar mana bärde burada mana Şordepede hemişe bar mana burada bu ýana neme ýerlerden gurulyp goýulýar. Şu mana Hojaýyn agaň bagynda da guragly hele ýagşy görünüp dur. Başga mana Şordepede ýa dälde o ýerlerde guralyp oturyp düzgün edip girip çykyp oturan adamym bar. Şuny ýana gara öýüň düzgüni.
Türkmen geleneklerine göre evlilik, evlenecek gençlerden ziyade onların anne babaları tarafından kararlaştırılır. Gelin ve damat adayları anne babalar tarafından belirlenir ve gençlere fikirleri pek sorulmaz.
Gençliğin çoğu istediği kızla evlenemez. Çünkü yani bir kızla e, şey evlendiği zaman babası annesi önce gider görür. Onlar tamam der. O zaman çocuğa söylerler. Yani bir sürü yerde o kızın resmini bile görmemişlerdir. Yani mecburu evlenirler. Yani bu şey evli bazı yerlerde başka bir milletler, mesela ben e, Tacik diyeyim, Hazara diyeyim. E, o milletlerde tabii e, birbirini görebiliyorlar. Düğün olsun ya bir e, yerde işte e, şey pazarda olsun falan olsun göre- görüyorlar. Birbirlerini seviyorlar. O zaman anne iki tarafta anne babasına söylüyor. Öyle evlenebiliyorlar. Ama bizim Türkmenlerde öyle bir şey yoktur.
Önce Türkmen ilinde yok. Önceden görme, tanışma. Çünkü anne baba büyükler ne isterse diyor işte filan kızı alacağız diyor. Babalarla konuşuyorlar. Oğlanlar haber yok zaten bunlardan, çocuklarının. Sonra tamam diyor, gidiyorlar. Arada böyle bir toplanıyor, şey yapıyorlar. Ama görmüyorlar tabii bunu. Nişanda da görmüyorlar. Nişan sadece gelinin kendisi geliyor. Damat olmuyor yani. Sonra düğünde düğün, düğünde görebiliyorlar yani bu kadar. Ama başka Tacik ve başka şeylerde var. Önceden görüşüyorlar ve bazı aileler. Kızlar konuşuyorlar, okuyan olanlar yani. Gidip konuşuyorlar. Evet, birbirini gördü, beğendiyse kabul ediliyor, yoksa Beğenmediyse ömrünün sonuna kadar yani onunla yaşıyor. Sevmeden birbirini. Ve kadın zaten burada şey gibi, hizmetçi gibi kullandığı, yani hizmetçi gibi davrandığı için sadece ev işi, çocuk bak büyütmek, yani bu kadar. Kadın, kadınları böyle görüyorlar yani. Diyor siz sadece evi temizleyeceksiniz, evde oturacaksınız diyor, çocuk büyüteceksiniz diyor. Bu kadar yani görüyorlar bu gözde.
Gençlerin düğünle ilgili en büyük şikayetlerinden biri, Türkmenler arasında yüzyıllardan beri süren ve halen de sıkı bir şekilde uygulanan başlık parası uygulamasıdır. Afgan Türkistan'ındaki Türkmenler arasında başlık parası sekiz ila on bin dolar arasında değişiyor ki, ortalama maaşın iki yüz üç yüz dolar olduğu düşünülürse, bunun birçok aile için ekonomik yıkım anlamına geldiğini görmek mümkün.
Başlık parası uygulamasına iyi bakmıyorum tabii genç olarak. Ama ben birkaç kişiden, mollalardan da sordum. Ben dedim niye bu başlık parası burada bu kadar çok fazla? Onlar diyor ki eğer evlilik kolaysa boşanması da kolay olur. Bu yüzden yani biliyorsun Türkiye'de yani bayağı ve başka devletlerde bayağı boşanma olur ama burada çok azdır yani. Ve başlık parası gelince burada bizim bir sürü gencimiz gerçekten e, bayağı sıkıntı çekiyor başlık parası için. Bayağı e, zorluklar çekiyor. Çünkü bir kişi evlenmek için en az on bin dolar, on beş bin dolar olması lazım. Burada, burada, burada da iş durumu kendiniz biliyorsunuz. Bir kişi, bir kişi ma-, bir memurun maaşı iki yüz dolar. En fazla iki yüz dolar yani. Yani bunu hem biriktireceğim dediği zaman en az üç sene, dört sene biriktirmesi lazım ki o başlık parasını bulabilsin. Ve bir sürü gen-, bir sürü gençlerimiz var, evlenemiyorlar. Ee, başlık parası işte bir, bize bir kültür olarak kalmış burada. Yani öyle. Yani başlık parası ortadan kalkarsa tabii şöyle olsa benim için, e, benim fikrim yani daha iyi olurdu. Yani başlık parasını bir kız tarafa verdiğimiz zaman biz on bin dolar, on beş bin dolar öyle veriyoruz. Ve bütün eşyaları kız taraf alır. İşte, işte televizyon olsun, işte koltuk olsun, başka yatak olsun, her şeyi kız taraf alır. Ama burada şöyle bir uygulama olursa, yani başlık parası az olsa mesela bin dolar ya da ne bileyim iki bin dolar olsa ve başka eşyaları bu evlenecek kişi erkek tarafı alıyor, alırsa o daha çok makbule geçer. Ama ne yapalım, kültür öyle kalmış artık, yani değiştirmek biraz zor olur.
Misal üçin bir ýigit bilen bir oglan söýüşende, misal üçin ýüzde bäş fisat imkany bar olar almak üçin.
Ya mesela bir ýigit bir gyzy söýýär, bir gyz bir ýigidi söýýär, iki söýýär. Ýani şu ýigitde pul bolmasa hökman berilmeýär şoňa. Şony bermeýär, ýene bir puldara berýär. Mysal üçin bir ýigit ýigrimi ýaşynda bolsa elli ýaşar adama berýär, ýöne şoňa bermeýär. Sebäbi ol pul diýip. Şonuň üçin hem köpräk bu işler yza galan. Mysal üçin ýüzde bäş fisad imkany bar şundan galmagynyň.
Türkmen gençleri, başlık parası gibi eskimiş gelenekleri ortadan kaldırmak için bir takım çalışmalar yürütüyor. Şıbırgan'daki Mahtumkulu Kültür Derneği bu amaçla sık sık toplantılar, seminerler ve gece sohbetleri düzenliyor. Dernek üyeleri ayrıca kırsal bölgelere giderek aksakal veya yaşulu denilen köy büyükleriyle görüşüyor, toplumsal değişim konusunda onların desteğini almaya çalışıyor.
Meniň pikirimçe galyňy aradan aýyrmak üçin mana biziň enjümenimiz bar, Enjümeni Ferhengi Magtymguly Fyragy bar. Menem şonuň agzasy bolýaryn. E, şul Enjümeni Magtymguly Fyragy köpräk çydyraşyp gelýär, işleşip gelýär şul hakda. Mysal üçin bu ýerde köpräk merdimiň düşünjesi kem. Mysal üçin ýüzde on fisat okuwly bardyr şul hakda men diýsem. Mysal üçin okuwlary köpräk boluberse, köpräk täsire jamiada galdyrýan zat kem okuwlyk sebäp bolýar. Şu okuw ösüp gidiberse inşallah şul enjümenler köp faaliyet ediberse, şu enjümenleriň üstü bilen düşündiriberse, ata-eneler, hemmejik babalar çagyrylyberse, şul enjümenler köpräk işläp gidiberse inşallah galar diýip umydymyz bar. Hawa bizler ýigitler bolup, e, heftede iki gün oturýarys şul enjümen arkaly bizler köpräk şul hakda işleýäris. Mysal üçin bir bulda okuw hakda. Mysal üçin, e, daşary obalarda, mesela uzak obalarda, şäherden, merkezi şäherden uzakrak obalarda köpräk, mysal üçin gyz doganlarymyzy okuwa goýan ýoklar. Bu hakda bizler köpräk işleýäris şu enjümen üstleri bilen. Ýa-da mysal ýan gaýdyp geçişmeýän galyň hakdan, bu hakda bizler köpräk işleýäris, ýaşulularymyza aýtýarys. Ýöne, e, fikir etmeýän birden bolsa, häli wagtda zerurati bar köpräk. Ýani ýaşululary taki röwşen fikirleriň setine getirjek bolsaň köp wagt zaýa bolýar. Mysal üçin biziň düşünjämiz bilen bir düşünje garryňky köp tafawuty bar. Şonuň üçin hem bärde häzir biz köpräk işläp bildik enjümenleriň faal, şul enjümenler köp, şul Enjümen Magtymguly Fyragy Afganistanyň dürli welaýatlarynda we Afganistanda otuz dört welaýat bar, şondan türkmenleriň köpräk bolýan welaýatlarynda şu enjümenler faal, hususan hem Juzjan welaýatynda faal. Şul hakda bizler köpräk işläp gelýäs, ýaşulularymyz bilen hem işläp gelýäs. Röwşen fikir ýaşulularymyz bizleriň gapdalymyzda bar. Ol ki röwşen fikir däl, ol adamlaram ata babalarymyz hem köpräk bizler düşündirýäs. İnşallah gelejekde aýtsa ýogalar diýip umydymyz bar.
Aslında tablo göründüğü kadar vahim değil. Zira Türkmen toplumunda az da olsa bir değişim yaşanıyor. Ve bu değişimi büyük kentlerde açıkça görmek mümkün. Birçok bölgede, özellikle de kentlerde evlilik konusunda çocuklarının görüşlerini dikkate alan ailelerin sayısı giderek artıyor. Bu da geleneklerin kıskacında sıkışıp kalan Türkmen toplumu için umut verici bir gelişme.
Hop, şol famillere göre fark etýär. Meniň nazarymça, ýani şol familler ki röwşen, düşünjeli, olar köşetýär ki şol öwladynyň aýyndasy üçin, olaryň üçin iki ýaş täze bir zindege başlaýar. Şonuň üçin hem olar köşetýär ki olara bir täze zindegi şuru eden üçin olara bir medetkar bolsalar, ýani olaryň bir ýagşy zindegisi aýynda bolmak üçin. Ýöne şa gyşlak oba barsak bolsa şu düşünjeler azajyk kemiräk. Umyt etýäs aýyndalarda olaram gowulaşar, ýani gün-günden gowulaşýar. Obalarda da merdim gün-günden gyzlaram okuwly bolup barýar, oglanlaram okuwly baryp barýar. Şol jaýdaki ilim, danyş, düşünje bar. O jaýda inşallah bu müşgiller hal bolar diýip düşünýärin.
Türkmen toplumunda yavaş da olsa bir değişim yaşanıyor ve bunu Türkmen düğün geleneğinde açıkça görmek mümkün. Mesela evlilik konusunda çocukların görüşlerini dikkate alan ailelerin sayısı giderek artıyor. Bu ise mutsuz ve zoraki evliliklerin son bulacağı ve Türkmen düğünlerinin gerçekten de mutlu hayatların başlangıcı olacağı anlamına geliyor. Elbette bu durum geleneklerin kıskacında sıkışıp kalan Türkmenler için umut verici bir gelişme.